Kurban Bayramı Ilgaz'da her zaman olduğu gibi dolu dolu geçiyor. Doyduğu yerden doğduğu topraklara gelen Ilgazlı hemşerilerimiz Ilgaz'ı şenlendiriyor. Hepimiz bu durumdan, esnafımız bu durumdan mutlu. Para kazanıyor. Her şey Ilgaz için diyoruz. Yaptığımız hizmetler ortada. Yani bu kadar topluluğu bulup da biz e, reklama girmeden olmaz. İnşallah Ilgaz'da daha yaşanılabilir bir Ilgaz'ı hep birlikte inşa edeceğiz. Şu anda havuz projemiz inşallah dokuz ay içinde bitecek. Aquaparklı, aletli spor salonlu, on numara bizlere yakışır, sizlere yakışır bir mekan orada sunacağız. Diğer Mezarlıklar Müdürlüğümüz zaten hizmete geçti. Artık köylerimize de hizmet veriyor. Yani Çankırı'da vefat eden bir vatandaşımızı alıyoruz, getiriyoruz, yıkıyoruz. Morga koyması gerekirse koyuyoruz. Kefenliyoruz, bilabedel, ücretsiz. Ilgaz'ın içinde yemeğinden mezarına kadar hepsi halloluyor. Yollarımız yapılıyor. Altyapımızı bitirdikten sonra yaptık bunları. Bu vesileyle tekrar hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyor. Kestiğimiz kurbanları Rabbim dergâh izzetine kabul etsin diyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.